Bugün Tuncay abinin suya girişinin yetmişinci yılını kutlamak için buradayız. Kendisini çok seviyoruz. Ve ben şahsi olarak diyorum ki Tuncay abi inşallah senin gibi yaş alırız. Ve hepimiz, hepimiz senin yaşadığın şekilde suda devam ederiz yaşamaya.
Amin. Güzel.
Seni çok seviyoruz.
Seni seviyoruz Tuncay abi.
Yıllar abi.
Sevgili Tuncay abi, dostluğumuzun altmış iki yılını bu videoya sığdırmak mümkün değil. Üst düzey sporcu, eğitmen, spor yöneticisi olarak ülke sporuna kattığın değerler için teşekkür ederiz. Bu vesileyle sana bir kez daha sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsın.
Tuncay Şenyüz hem yüzücü olarak hem de bir spor insanı olarak tanıdığım, yaşayan e, efsanelerden biri. E, yüzmenin duayeni diyebiliriz. Onu çok seviyoruz ve bizim takımda olduğu için de gurur duyuyoruz. Seni çok seviyoruz Tuncay abicim.
Tuncay, for me, you are the absolute king of swimmers. I'm really glad I met you. Thanks for all your advices and warm friendship. See you soon.
Tuncay abi, seninle aynı kulvarı paylaşabildiğimiz için çok mutluyuz.
İyi ki varsın. Daha nice kulaçları birlikte atmayı diliyoruz.
Seni seviyoruz.
Seni çok seviyorum Tuncay. I love you because you are a lovely man, always happy, always gentle with everyone. And of course, you are one of the best swimmers I've ever met. I'm honored to be your friend and I wish you all the best for the incoming days and watch out, see you at the pool. Ciao!
İdolümüzsün Tuncay abicim. Seni çok seviyoruz.
Tuncay abicim, nice yetmiş yıllara hep birlikte öpüyoruz kocaman.
Nice yetmiş yıllara hep birlikte öpüyoruz kocaman.
Tuncay abi, nice sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol bol kulaç dolu senelere.
Canım Tuncay abicim, yüzmede yetmiş yıl. Ne büyük bir emek, ne büyük bir tutku. İlhamın ve enerjin hepimize ışık oluyor. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Tuncay abi için ne diyebilirim ki? Ben onunla iki bin sekiz yılında tanıştım. Keşke daha önce tanışsaydım. Bana sadece yüzmeyi öğretmedi, aynı zamanda hayatı da öğretti. Babamı kaybettiğim zaman o hiç kimse bir şey söyleyemezken o hep sessizce yanımdaydı. Ve o zamandan beri de hiç yanımdan ayrılmadı. İyi ki var. Onu çok seviyorum.
Canım Tuncay abim. Seni ne çok sevdiğimi herhalde çoğu zaman beyan ettim ve sen de bunu biliyorsun. Senin de beni çok sevdiğini biliyorum. Tabii ki Beyhan ablamı da ve oğlunu da çok çok seviyorum. Ee, bu videoyu çekerken garip duygulara kapıldım. Annemin babamın seni sana ilk beni emanet ettikleri seyahat daha on beş buçuk yaşındayken Hvar Adası'na gittiğimizde. Onun dışında hakemliğimi yaptığın maçlarda gösterdiğin hem başarılı yönetimler hem insani tavırlar. Bu camiada en çok sevdiğim bir iki kişiden birisin diye düşünüyorum. Bir tanesi rahmetli Mithat abiydi, İbrahim Hoca'ydı, Necat Baba falan. Yani hani bunlar vardı ama Tuncay abinin yeri bende hepsinde, hepsinden farklıdır.
Uzun ömürler diliyorum. Seni çok seviyorum. En kısa zamanda görüşme dileğiyle. Seni çok çok öpüyorum.
Sevgili Tuncay abi, yüzmeye senin başlamanın yetmişinci yılında benim tüm yaşamımdaki başarılı geçmişim ve başarılı yaşantımın tek sebebi senin bana söylediğin bir tek sözdü. Hadi ya. Bunun üzerine ne başarılar kurdum. İyi ki o cümleyi, o kelimeyi bana söyledin. İyi ki beni yüreklendirdin ve hayatımın en büyük başarısı senin sayende oldu. Seni çok seviyorum. Çok saygı duyuyorum. Beyhan ablacığıma da teşekkür ediyorum sana iyi baktığı için.
Tuncay abi havuzların ve denizlerin en büyük hakimi. O insan görünümünde bir orka.
Sevgili Tuncay abimi yetmişli yılların e, kulüpler arası puanlı yüzme yarışlarında e, tanıdım. E, daha sonra da masterlarda yine e, yıllar sonra havuzda karşılaştık. E, onun yüzme sporunu teşvik edici, e, gözetici, e, eğitici tavrı bizim için hep olumlu olmuştur. E, antrenman yapıyor musun diye sorması bile bende olumlu etki bırakmıştır. Sağlıklar diliyorum.
Tuncay Şenyüz dediğiniz zaman o bir idol, o bir kalite, o bir beyefendi. Aynı zamanda benim de dünürüm. Su topunu öğrendiğim zaman bin dokuz yüz altmış üçte ilk tanıdığım Adana ekibinden biriydi. Ondan sonra bizden büyük olmasına rağmen onu çok sevdik. O da bizi kardeşi olarak sevdi. Allah onu ailesine bağışlasın, mutlu yaşasın. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Teşekkürler.
Tuncay abi, seni çok seviyorum. Sen de beni sev.
E, Tuncay abi bizim için çok önemli. Örnek insan, örnek yüzücü. Onu çok seviyoruz. E, Tuncay abi kendine iyi bak. Her zaman bekliyoruz.
Tuncay arkadaşımız yetmiş yılda zirvede kalmayı başarmış nadir yüzücülerimizdendir.
Tuncay abiden küçüklere sevgiyle yaklaşmayı ve onlara örnek olmayı öğrendim.